Doğru gidiyoruz.
Beni sınayamazlar onlar. Geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar. Umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin sillesiyle ayırsak da konuşmasam olmaz. Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar. Boş konuşma, sus lan. Ekmek gibi mermi yersin, 15'inde gezer dolu burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum, yazdım söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Bir yere kaçtığım yok. Hadi gel.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar.
Evet, gönderdiğimiz roketler helikopterlere çıktı.
Korkaklar onlar, bizi durduramazlar.
Havada ikisini de patlatacak.
Susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar.
Ve ateş!
Korkaklar onlar, bizi susturamazlar.
Sanırım patladı.
Dur.